Flash Haber ekranlarından herkese merhaba değerli izleyiciler. Ben Fatmanur Kama. Tarihler 2 Haziran 2025 Pazartesi'yi gösteriyor. Uluslararası konu ve konuklarla tüm dünyadan son gelişme ve haberleri aktardığımız Dünya Analizi ile karşınızdayız. Türkiye bir kez daha tarihi bir zirveye ev sahipliği yapıyor. Ukrayna ve Rusya heyetleri ateşkes için yeniden İstanbul'da Çırağan Sarayı'nda toplanıyor. Yaklaşık 3 yıl süren kanlı savaşın ardından diplomasi yeniden İstanbul'da sahne alıyor. Şubat 2022'de başlayan Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye ilk günden bu yana barış masasının kurulması için aktif rol aldı. İstanbul'da 16 Mayıs'ta başlayan yeni müzakere sürecinin ardından gözler bugün Çırağan Sarayı'na çevrildi. İki ülkenin heyetleri saat 13'te yeniden aynı masada olacak. Taraflar 25 Mayıs'ta tamamlanan esir değişiminin ardından müzakereleri devam etme konusunda uzlaştı. Uluslararası kamuoyu ise Türkiye'nin arabuluculuk rolünü yakından takip ediyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski İstanbul'daki görüşmelere katılacak heyeti belirledi. Heyetin başında Savunma Bakanı Rustem Umerov yer alıyor. Rus tarafında ise müzakereleri Devlet Başkanı Putin'in danışmanı Vladimir Medinsky yönetecek. Öte yandan kritik müzakereler öncesinde Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la ABD Dışişleri Bakanı Rubio bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ukrayna, İstanbul'da yapılması planlanan barış müzakereleri öncesinde Rusya'nın hava üslerini hedef aldı. Örümcek Ağı adı verilen operasyonda 40'tan fazla askeri uçağın imha edildiği öne sürüldü.
Оце так файно виглядає.
Ukrayna, İstanbul'da yapılacak barış müzakereleri öncesinde Rusya'nın derinliklerindeki hava üslerini hedef aldı. Saldırılarda 40'tan fazla askeri uçağın imha edildiği iddia edildi. Ukrayna Güvenlik Servisi tarafından yürütülen ve Örümcek Ağı Operasyonu adı verilen saldırının detayları ortaya çıktı. Ukrayna basınına konuşan kaynaklara göre operasyon tam 1,5 yıl boyunca gizlilikle planlandı. Saldırıda kullanılan İHA'lar aylar önce Rusya içine sokuldu. Kamyonlara ve ahşap kabinlere gizlenen dronlar Rus topraklarında sessizce bekledi. Operasyon başlayınca birden fazla hava üssü hedef alındı. Vurulan hedefler arasında 40'tan fazla stratejik bombardıman uçakları olduğu iddia edildi. Saldırının Rusya'ya verdiği zararın 2 milyar doları aştığı öne sürüldü. Rus yetkililer saldırıyı doğruladı. Bölge valisi dronların kamyonlardan havalandığını kabul etti ancak ayrıntı vermekten kaçındı.
Ukraynalı yetkililer operasyonun bizzat Devlet Başkanı Zelenski tarafından yönetildiğini aktarırken, yapılan drone saldırısının Ukrayna'nın en büyük operasyonlarından biri olduğuna dikkat çekildi.
Amerikalı iş insanı Elon Musk, Beyaz Saray'da yürüttüğü görevini bırakmasının ardından açıklamalarda bulundu. Mevcut yönetimle fikir ayrılıkları yaşadığını dile getiren Musk, Trump'ın yeni bütçe tasarısını eleştirdi.
Amerikalı iş insanı Elon Musk, ABD Hükümet Verimliliği Departmanı hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Fight, fight, fight. Vote, vote, vote.
Bir televizyon kanalına röportaj veren Musk, kurumun haksız şekilde eleştirildiğini ve günah keçisi ilan edildiğini ifade etti. Hükümet Verimliliği Kurumu'nun kamu hizmetlerinde yaşanan aksaklıkların sorumlusu gibi gösterildiğini belirten Musk, kurumun asıl amacının hükümetin işleyişini daha verimli hale getirmek olduğunu vurguladı. Öte yandan görevinden ayrılmasının ardından açıklamalarda bulunan Musk, Donald Trump yönetiminin Temsilciler Meclisi'ne sunduğu yeni bütçe tasarısına da tepki gösterdi. Musk, söz konusu tasarının bütçe açığını artırdığını dile getirdi. Musk, daha küçük ve verimli bir hükümetten yanayım ifadesini kullanarak ABD hükümet yapısını eleştirdi. Açıklamalarında mevcut yönetimle bazı fikir ayrılıkları yaşadığını da dile getirdi. Elon Musk'ın istifası hükümet içindeki güç dengeleri ve kamu politikaları açısından önemli bir gelişme olarak değerlendiriliyor.
Değerli izleyiciler, Dünya Analizi'ne konuğumuz Uluslararası İlişkiler ve Siyaset Bilimi uzmanı Doktor Canan Tercan'la devam ediyoruz. Canan Hanım bize Çırağan Sarayı'ndan bağlanıyor. Canan Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Fatma Nur Hanım.
Evet, sesi birazcık az geliyor Canan Hanım'ın. Biraz mikrofonu yakın tutabilirsek. Evet.
Şu anda geliyor mu el mikrofonu?
Evet, şu anda çok iyi, gayet iyi. Evet, dünyanın gözü kulağı bugün tekrar İstanbul'da.
Şu anda iyi mi?
Rusya-Ukrayna arasında savaş başladığından bu yana üçüncü görüşme, direkt görüşmelerin ise ikincisi bugün İstanbul Çırağan Sarayı'nda gerçekleşiyor. Hemen sormak istiyorum, şu an Çırağan'da son durum nedir? Görüşme 13.00'da başlamıştı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın konuşmasıyla başladı. Heyetler arası görüşmede nasıl bir atmosfer hakim? Görüşmeden taraflar ne bekliyor, ne talep ediyor? Aslında saldırıların son derece kızıştığı bir zamanda ateşkes beklemek mümkün mü sizce?
Evet, o zaman saldırılardan başlayalım. Hemen bu görüşmelerin öncesinde Ukrayna'dan tarihin en büyük saldırıların yapılması Rusya tarafına tabii ki çok şaibeli bir durumdu. Pek çok mesaj içeriyordu Rusya tarafına. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta esir takası yapıldı. Her iki taraf biner tane esirlerini teslim ettiler. Ancak bu süre içerisinde de Rusya'nın bugüne kadar en büyük saldırısı gerçekleşti Ukrayna tarafına. Pek çok hedef alındı ve ciddi zayiat verildi. Tabiri caizse bunun misillemesi yapılmıştı.
Ukrayna tarafından da ve masaya eli boş gelmediğinin bir göstergesiydi. Şimdi saldırı yapılan noktalara baktığımızda bir tanesi Moğolistan sınırı, bir tanesi Norveç sınırı, bir tanesi Finlandiya sınırı gibi gibi çok farklı noktalar ve çok uzak menzilleri görüyoruz. Buradaki mesajlardan bir tanesi şuydu Rusya'ya: evet, artık biz her zaman savunma pozisyonundaydık, defense pozisyonundaydık ama bu savaşın devam etmesi halinde artık biz de atağa geçeceğiz ve sizin pek çok farklı noktanızda sizi bombalayacağız, size atak yapacağız, artık size doğru kayıyor mesajıydı. Bir diğer mesaj biliyorsunuz Rusya'nın nükleer varlığıyla ilgili bilgilerin sosyal medyaya sızdırılmasıydı. Bu çok önemliydi. Yani hem siber saldırı yapıldı hem de dronlarla saldırı yapıldı. Bu ikisi çok aslında tabiri caizse challenge, yani meydan okuyucu bir tavırdı Rusya'ya karşı. Peki Ukrayna bunu tek başına mı yaptı? Tabii ki tek başına yapmadı.
Tabii ki değil.
Ukrayna'nın arkasında Avrupa Birliği ülkeleri var. Ve Avrupa Birliği ülkelerinden 2 haftadır özellikle, ki bu süreç boyunca hep yapıldı fakat 2 haftadır özellikle vurgulanıyordu ki bu savaş Rusya ve Ukrayna arasında gerçekleşen bir savaş değil. Bu savaş Avrupa Birliği ülkeleri ve Rusya arasında gerçekleşen bir savaş. Ve bu çok büyük saldırının yapılması, 40 tane noktadan bahsediyoruz, hava üslerinden bahsediyoruz vesaire. Bu çok büyük saldırının yapılması tabii ki Avrupa Birliği ülkelerinin desteğiyleydi ve Avrupa Birliği ülkeleri boy gösterdiler Rusya'ya karşı. Fakat bunlara rağmen bugün şu arkamdaki sarayda her iki heyetin de bir araya gelmiş olması ve görüşmeleri yapıyor olmaları ümit vaat ediyor. Biliyorsunuz 2012 yılında tekrar masaya oturulmuştu. Ancak İngiltere'nin veto vermesiyle birlikte masa dağılmıştı ve o günden sonra da 2025'e kadar bu süreç bir daha gerçekleşemedi ve pek çok kayıp gerçekleşmişti. Ancak şu an her iki heyetinde bunca karşılıklı drone savaşlarına, ataklara karşı bir araya gelip görüşmeleri devam ettirmeleri umut verici. Ama tabii ki buradan bir ateşkes çıkmaz. Tabii ki buradan bir barış çıkmaz. Barışa gidecek belki bir yol diyebiliriz. Heyetlerin görüşüyor olması bu anlamda önemli. Zelenski'nin yaptığı açıklama var. Heyetimizi yola çıkarttık ve görüşecekleri 3 ana madde vardı. İsterseniz hatırlayalım. Bunlardan bir tanesi ateşkes, ikincisi esir takası. Üçüncüsü de biliyorsunuz 40 binden fazla çocuğun Rusya tarafından kaçırıldığı iddia ediliyor Ukrayna tarafından. Bu çocukların iadesiyle ilgili süreç dedi. Yani beklentiyi çok düşürdü. Bir önceki görüşmedeki Ukrayna'nın taleplerine bakarsak ne vardı? Kırım'ın geri verilmesi, yeni alınan yani 2022'den sonra alınan bölgelerin geri verilmesi, savaş suçlularının yargılanması, tazminatların verilmesi, NATO ile ilgili süreçler gibi gibi pek çok madde vardı Zelenski'nin masasında. Ancak şu anda sadece ateşkes ve esir takasıyla devam edebileceği bir süreçten bahsediyor. Bu şunun göstergesi. Ben de artık beklentimi düşürdüm.
Benim de elim artık kuvvetli ve istiyorsan ateşkes yapalım. Ben buna razıyım ancak çok daha sonraki aşamalar artık pazarlık aşamaları diye bir sürece geldi diyebiliriz.
Evet, çok önemli konulara aslında parmak bastınız.
Sesim de geliyordur umarım.
Ukrayna 7 milyar dolara mal olduğunu söyledi bu saldırının Rusya'ya karşı. Bu gerçekten çok önemli ve belki de savaş başladığından beri Ukrayna'nın en büyük hem askeri hem de istihbarat açısından operasyonuydu. 1,5 yıl hazırlandık biz bu operasyona dedi Zelenski. Örümcek Ağı adını verdiler bu operasyona. Tam barış müzakerelerinin bir önceki günü bu saldırının gerçekleşmesi nasıl bir mesaj taşıyor? Aynı zamanda siz de söylediniz, kamyonlarla SİHA'ların Rusya'nın içine doğru sızdığını gördük. Yani aslında biz sizin topraklarınızdayız artık. Biz de artık sizin sınırlarınızı geçtik mesajı mı acaba? Bununla beraber biliyorsunuz direkt görüşmeler Rusya Devlet Başkanı Putin tarafından talep edildi. Yani ilk başta Fransa, İngiltere gibi Batı ülkeleri bir ateşkes talebinde bulundu. Bu ateşkesi reddeden Vladimir Putin dedi ki direkt görüşmelere hazırım ben, direkt görüşmeler başlasın. Bu doğrultuda gerçekleşmişti. Fakat yine bir ateşkes sağlanamıyor. Yine bir memorandum verilecekti karşılıklı fakat Ukrayna heyeti verirken Rusya heyeti vermedi. Yani Rusya acaba gerçekten de karşı tarafı oyalıyor mu? Barış niyetinde değil mi? Tüm bu gelişmeleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi pek çok soruyu birbiriyle bağlantılı sordunuz. O zaman şuradan başlayayım ben. Bu barış görüşmelerinden başlayalım. Şimdi evet, çok önemli bir barış görüşmesi sürecinde böyle bir drone saldırısını yapmanın anlamında değinmiştim. Siz de bunun üzerine soru yönelttiniz. Sizin topraklarınızda tırlarla biz parça parça dronları ya da füzeleri getiriyoruz ve burada birleştirip çok farklı noktalarda aktif ediyoruz ve bunlar aktif olmadan önce bizim size gönderdiğimiz elemanlar da ülkenizi terk ediyor. Çok önemli bir mesaj, çok önemli bir aslında sinyal. Sizin bütün zaaflarınızı biliyoruz ve biz de güçlüyüz demek istedi. Peki neden bu zamana kadar bekledi? Belki biraz burada durmak lazım. Şimdi Avrupa Birliği ülkelerinin barışı net olarak istemediğini biliyoruz. Ateşkes üzerinde ilk etapta ısrar etmişlerdi ve bu ateşkes üzerinde ısrar etmekte aslında Ukrayna'nın kaynaklarının tükendiği ve 30 gün içerisinde ancak tedarik edebilecekleri, dolayısıyla da Avrupa Birliği ülkeleri tarafından Ukrayna'ya dayatılan bir 30 günlük ateşkesti. Yani direkt bir ateşkes istenmiyordu. Bunun arka planında böyle okunuyordu. Dolayısıyla her iki taraf için de bu biraz geçerli. Ancak Putin tabii Ukrayna'nın %22'sini aldı. Kırım'dan itibaren Mariupol koridorunu oluşturdu Rusya'ya karşı. Aldığı toprakları tabii ki vermek istemeyecek çünkü vermesini gerektiren baskı, ciddi bir zorlama yok. Evet, şu anda pek çok ülke yaptırımları arttıracağını belirtti. Ancak biraz daha ikna olması gerekiyor diyebiliriz. Ayak sürtüyor mu? Sürtüyor olabilir. Bu mümkündür ancak bu barışın önündeki en büyük engelin Putin'den belki daha fazla Avrupa Birliği ülkeleri olduğunu söylemek mümkün. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda Ukrayna'ya en çok silah, mühimmat ve nakit yardımı yapan ülkenin Amerika Birleşik Devletleri oldu. Fakat bu yaptığı yardımında yine Amerika'dan silah almak suretiyle yine Amerika'ya yaradığını da biliyoruz. Yani aslında böyle bir yuvarlak <laughs> çember dönüyordu. Yani Amerika'dan para gidip oradan silah alınıp tekrar Ukrayna'ya gidiyordu falan filan. Fakat Amerika bunun karşılığında ne yaptı? Verdiğinin kat be katını nadir elementler, kıymetli madenler ve doğalgaz, petrol gibi alanlarda kullanım hakkı elde ederek aldı, fazlasıyla aldı. Ve Avrupa Birliği ülkeleri çok ciddi efor sarf etmelerine rağmen bu savaştan bir şey elde edemediler. Hatırlarsanız Macron'un Trump'ı ziyaretini ilk başkan seçildiğinde ziyaret etmişti ve demişti ki biz Ukrayna'ya en çok yardım yapan ikinci ülkeyiz ve Fransa da buradan bir şey elde etmek istiyor diye açık açık söylemişti. Zaten İngiltere'nin de sabote ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla Avrupa Birliği ülkelerinin de tam barış görüşmelerinden önce böyle bir saldırı için onay vermesi, destek vermesi ya da yürürlüğe koyması çok ciddi bir soru işareti. Evet, şu anda barış görüşmeleri Rusya ve Ukrayna arasında cereyan ediyor gibi gözüküyor olabilir ama aslında sadece iki taraf arasında gerçekleşmiyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri ayağı da var. Amerika Birleşik Devletleri nadir elementlerle birlikte istediğini aldı ve artık aldığı bu elementleri piyasaya sürmek istiyor, çalıştırmak istiyor ve barışı şu anda istiyor.
Hı hı.
Peki bu savaştan umduğunu bulamayan kim? Tabii ki Avrupa Birliği ülkeleri. Dolayısıyla Avrupa Birliği ülkeleri bu savaşın şu anda bitmesini ne kadar istiyor, bunu biraz düşünmek gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki Rusya'nın da savaşı uzatmak gibi bir talebi var. Ancak Rusya'nın savaşı uzatma talebi çok biraz daha makul görülebilir. Çok abes karşılanmayabilir. Çünkü Rusya'nın planı belli. Sıcak denizlere inecek, eski haritasına kavuşacak ve bu amaçla ilerliyor.
Peki.
Fakat savaşın bitmesi yönünde Avrupa'nın da biraz daha destek olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, Avrupa'nın da barışa aslında çok fazla destek olmaması çok büyük bir etken belki de müzakerelerde.
Buyurun.
Peki bu saldırılar şu an masada Rusya'nın aslında elini değiştirir mi? Yani Rusya daha dezavantajlı pozisyona düştüğünü düşünüyor musunuz? Ve müzakerelerden olumlu bir şey çıkmaması durumunda sizce Amerika Birleşik Devletleri ne yapacak? Çünkü Rusya yaptırım tehdidi de vardı. Donald Trump artık müzakerelerde bir adım atılmazsa ben çekilebilirim demişti.
Hı hı.
Bu durumda ne olabilir? En olumluyu düşünürsek güzel bir adım atılırsa da neler olabilir?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen hafta parlamentoda konuşulan konu biliyorsunuz Rusya'yla direkt ya da dolaylı ticaret yapan, ticarete alet olan ya da ticaretin kendi vasıtasıyla gerçekleştiği ülkelere %500 oranında vergi yapacağına dairdi.
Özellikle doğalgazı altı çizilmişti.
Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'ndan bununla ilgili Evet, evet, Çünkü Avrupa Birliği ülkelerinin bu yaptırım süreci içerisinde aslında Rusya ile irtibatlarını ticari anlamda devam ettirdikleri ortaya çıktı.
Evet, doğalgaz alan ülkelerin. Hı hı.
Ve dolayısıyla bu yaptırımların aslında çok da etkili yaptırımlar olmadığı anlaşılmıştı. Bu tabii Rusya için caydırıcı bir olay. Haricinde Amerika Birleşik Devletleri dediğim gibi bir yaptırım noktasında, iki Rusya'dan biraz geri adım atma noktasında bir hatta şey dedi, hatırlarsanız 2 gün önce Trump beni hayal kırıklığına uğrattı. Ne yaptığını anlamıyorum demişti. Esir takası yapıldığı süre içerisinde Rusya çok büyük bir drone saldırısı <laughs> çok büyük bir drone saldırısı yapmıştı Ukrayna'ya.
Evet, delirmiş dedi, çıldırmış dedi Putin için.
Böyle bir yorum yaptı. Dolayısıyla şimdi savaş süreçlerinde bunlar normal. Karşılıklı ani ataklar, karşılıklı hakaretler, karşılıklı birbirini yıldırmaya çalışmalar, güç gösterileri, bunlar normal. Dolayısıyla barış sürecini zedeler mi? Zedelemez. En büyük ispatı da şu gördüğünüz arkamdaki binada şu anda her iki heyetin konuşuyor olması aslında bu barış için yolların hala açık olduğunun önemli bir göstergesi. Yaptırımlar artarsa ne olur? Yaptırımlar artarsa tabii ki Rusya biraz daha belki geri çekilebilir, ancak biliyorsunuz ki Rusya bu geçtiğimiz pek çok ülkeyle pek çok anlaşma yaptı. İkinci Dünya Savaşı'nın kutlamalarına sadece 27 ülkenin devlet reisi katıldı. Ve o görüşmelerden sonra da Rusya 20'ye yakın, belki de daha fazla ülke konuştu. Yani Rusya alternatif pazarlar arıyor, Rusya ortaklar arıyor. Avrupa Birliği biliyorsunuz çatırdamaya başladı. Avrupa Birliği içerisindeki Slovenya gibi ya da Macaristan gibi ülkeler artık bu Rusya-Ukrayna savaşına eskisi gibi bakmıyorlar.
Hı hı.
Avrupa Birliği içindeki ülkeler Avrupa Birliği'ni artık bir birlik olarak görmüyorlar. Dolayısıyla Rusya artık aktör çalmaya başladı Avrupa Birliği ülkelerinden. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin de Avrupa Birliği ülkelerine sırtını dönmesi ki Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı burada çok güzel kullandığını da söyleyebiliriz. Ne yaptı? %2 istiyordu NATO için harcamalarını, savunma sanayine harcamalarını Avrupa Birliği NATO üyesi ülkelerin, ancak Avrupa ülkeleri pek çoğu bunu yapmamıştı ve Amerika Birleşik Devletleri dedi ki ben artık sizi korumak istemiyorum dedi.
Hı hı.
Karşınızda bir Rusya tehdidi var ve artık %2 değil %5 istiyorum dedi. Dolayısıyla Rusya'yı orada çok iyi bir aktör olarak, çok iyi bir sebep olarak kullandı ve Avrupa Birliği ülkelerine vergileri de yükselterek aslında eski münasebetlerin, eski o abi kardeş münasebetlerin devam etmediğini gösterdi. Şimdi Avrupa Birliği ülkelerinin bu durumda ya Rusya ile barışmaya yanaşması Ukrayna üzerinden ya da makul bir şekilde zemin oluşturması gerekiyordu Amerika Birleşik Devletleri ile aralarını düzeltmek için. Peki Avrupa Birliği ülkeleri ne yaptı? Rusya'nın daha önce elinde Birliği içerisinde olan toprak nereleri? Türkiye Cumhuriyetler. Bunlarla pek çok görüşme gerçekleştirdi. Avrupa Birliği zirvesi yapıldı.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta İtalya zirvesi yapıldı.
Peki.
İtalya gitti, bu ülkeleri ziyaret etti. Yani tabiri caizse şu cümlemi bitireyim, sözünüzü de almak istemiyorum ama Rusya'ya diyor ki Avrupa Birliği ülkeleri, bak sen Ukrayna üzerinden bize geliyorsun ama biz de senden aktör çalmaya başladık. Ona göre diyor. Dolayısıyla denklemlerin biraz daha kaydığını görüyoruz Avrupa ve Rusya arasında.
Peki son olarak tabii çok önemli bir soruyu daha yöneltmek istiyorum.
Sesim, buyurun.
Sizden ayrılmadan. Çırağan Sarayı'nda gerçekleşen bir görüşme var. Biliyorsunuz yine İstanbul tercih edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diplomasi başarısının belki de çok somut örneklerinden bir tanesi olarak ikinci görüşmelerde, ikinci müzakerelerde İstanbul tercih edildi. Ki ABD Başkanı Donald Trump Vatikan'ı işaret etmişti. Bugün böyle bir görüşmenin yine İstanbul'da gerçekleşiyor olması dünyaya ne anlam ifade ediyor ve uluslararası basının oraya olan ilgisi nasıl?
Şimdi uluslararası basının buraya olan ilgisi tabii ki çok önemli. Çünkü bu artık Rusya-Ukrayna arasında olan bir savaş değil. Vergilerin girmesiyle, safların genişlemesiyle artık bir küresel problem haline geldi. Dolayısıyla ilgi çok fazla ama tabii ki bir önceki kadar değil. Çünkü bir önceki görüşmede Trump'ın gelmesi söz konusuydu. Fakat yine çok yoğun yabancı basının burada olduğunu söylemek mümkün. Nereler var? Fransa var, Türkiye Cumhuriyetler var ve daha pek çok ülke, Rusya gibi pek çok ülkenin burada olduğunu söylemek mümkün. Türkiye'nin öneminden, İstanbul'un öneminden bahsettiniz. İstanbul'un önemi sadece bir mekan olarak önemli değil. Şimdi evet, Trump'ın ve Vatikan'ın barış görüşmelerinde etkin olma gibi önerileri var. Yani Trump da aynı şeyi söyledi. Vatikan'dan da gelen açıklama, biz bu barış görüşmelerinde arabulucu olabiliriz ya da burayı kullanabiliriz diye. İtalya'dan da buranın, Roma'nın kullanılmasının yerinde olduğu ile ilgili ve bu konuda elinden gelenleri yapacaklarına dair bir açıklaması vardı İtalya hükümetinin. Ancak İstanbul mekan olarak, sadece mekan olarak seçilen bir yer değil. İstanbul, Hakan Fidan'ın, yani Sayın Dışişleri Bakanımızın ve Sayın Cumhurbaşkanımızın emeklerinin neticesi olarak seçilen bir mekan. Yani burada önemli olan bu toprağın önemi değil. Biliyorsunuz bir önceki görüşmeler yapılamıyordu, masadan kalkmışlardı. Her iki tarafta şok geçirmiş. Çarşamba günü Zelenski geldi, Putin'in gelmemesi üzerine 16 Mayıs görüşmelerinden bahsediyorum. Gelmemesi üzerine geri gitme kararı aldı, İstanbul'a geçmedi, heyetini değiştirdi, heyet İstanbul'a gelmedi. Bu sefer Putin tarafı dedi ki heyet gelmiyor, biz niye buradayız?
Hı hı.
Görüşmeler tamamen kopuyordu. O 1000 kişilik esir takası da gerçekleşmiyordu. Bugün de bu süreç devam etmiyordu. Ancak Türk heyetinin her iki tarafa da ayrı ayrı görüşmesi neticesinde bu barış görüşmeleri şu anda devam ediyor. Günümüze geldiğimizde de Hakan Fidan'ın geçen haftaki çabalarını hatırlayalım. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüştü Rusya'ya giderek, Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Ardından Ukrayna'ya gitti. Ukrayna'nın talepleri ve barış görüşmeleri hakkında yumuşak bir zemin oluşturmaya çalıştı. Ve neticede bugün her iki heyet burada. Yani İstanbul'da olduğu için değil, heyetler Cumhurbaşkanımızın ve bizim hükümetimizin çabaları sayesinde barış görüşmelerine devam edebildikleri için buradalar. Ve Türkiye şu anda arabulucu konumundaki tek ülke.
Ve o güven ortamı tesis edildiği için. Evet. Evet, hem arabuluculuk rolü hem de güvenin tesis edilebildiği için.
Kesinlikle, yani her iki ülkeyle de
Evet. Ve bence tarafsızlığa olan, evet.
güven,
Hem tarafsız hem şeffaf hem güven.
Güven, tarafsızlık, hem NATO üyesi hem evet. Ve hani yayınlarda da çok soruyorlar bize, dış basın sizinle mülakat yapıyor, işte röportaj veriyorsunuz, en çok ne konuşuluyor diye. Dış basının en çok sorduğu soru bu. Sizin bu arabuluculuk görüşmelerinden karınız nedir Türkiye olarak? Neden İstanbul? Neden İstanbul? Çünkü bakıyorlar ki Avrupa Birliği ülkeleri Ukrayna'da barış dediler. Halbuki istedikleri gelirdi, bir takım menfaatlerdi. Amerika Birleşik Devletleri yine menfaatlerine çalıştı. Oysa Türkiye'nin böyle bir şeyi yok, böyle bir çıkarı, böyle bir güttüğü amaç yok. Bunu zaten tahıl koridorunda da gördük. Daha önce 2022'de savaş başladıktan sonra çok ciddi bir tahıl krizi oluşmuştu.
Hı hı.
Türkiye'nin arabuluculuğunda 40'tan fazla ülkeye tahıl ihracatı yapıldı ve gıda kıtlığının önüne geçildi. Fakat Türkiye'nin buradan bir karı direkt olarak olmadı. Dolayısıyla artık dünya Türkiye'nin küresel liderliğine ve Türkiye'ye olan güvene önem vermeye başladı. Bu anlamda da bu barış görüşmelerinin yapılabileceği yegane ülke Türkiye. Hatırlarsanız Suudi Arabistan'da Amerika heyeti ve Rusya heyeti barış görüşmelerini gerçekleştirmeye çalışmışlardı.
Peki Canan Hanım.
Ve Trump yönetimi orayı istiyordu. Tamam, cümleyi yapayım, bitireyim o halde yarım kalmasın. Ancak olmadı çünkü yegane ülke ve yegane yer İstanbul ve Türkiye önderliğinde giden bir barış süreci olabilir diyorum.
Evet, Canan Tercan Çırağan Sarayı'ndan Rusya-Ukrayna arasındaki görüşmelerin, müzakerelerin gerçekleştiği Çırağan Sarayı'ndan aktardı. Çok teşekkür ediyoruz Canan Hanım, yayınımıza katıldığınız için, katkılarınız için. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana dünyadaki en büyük kriz olarak adlandırılan Rusya-Ukrayna Savaşı için barışın, umudun yeşerdiği yer yine İstanbul oldu.
Ben teşekkür ederim Fatma Nur Hanım. Sağ olun.
Görüşmenin detaylarını bizler de Flash Haber ekibi olarak tüm gün boyunca takip ediyor olacağız. Evet değerli izleyiciler, tüm dünyadan aktardığımız son gelişme ve haberlerle Dünya Analizi'nin sonuna geldik. Kardelen Dönmez de bugün kaldığı yerden devam edecek. Flash Haber'de kalın.